Koca Ayı bitecek gibi mi?
Evet, son bir ayar kaldı. Onları da yapayım, bitecek. Tamam. Şimdi bana çekiç lazım. Oo, göbeğim takıldı. Maşa, bana şuradan çekici verir misin?
Ha, tabii veririm. Çekiç, çekiç.
Şuradaki işte, yeşil olan.
Ha, tamam. Al.
Teşekkürler. İşte bitti. Oh, geri çıkmak da zor.
Teşekkür ederim Koca Ayı.
Rica ederim.
Koca Ayı, bence bir an önce kilo verip spor yapmalısın. Bu şekilde hiç sağlıklı değil. Neyse, hoşça kal.
Evet, aslında Maşa haklı. Hemen spora başlayacağım. Mekik çekerek başlayabilirim. Ve sudan başka da bir şey yiyip içmeyeceğim. Anlaşılan mekik şu anda benim için zor. Ama şınav çekeceğim. 1. 2. Yapamıyorum. İşte eve geldim. Hemen yatacağım. Su içsem belki biraz karnım doyar. Hamburger. Aa, tatlı.
Günaydın Koca Ayı. Tam çöreklerimin hamurlarını karıştırdım ki sonra mikserim bozuldu. Neyse ki pişirdim. Sana da getirdim. Ha! Koca Ayı ne oldu? Neyin var?
Diyet yaptım.
Ha?
Hiçbir şey yemedim. Spor da yapamıyorum Maşa. Ben nasıl kilo verip fit olacağım?
Koca ayı, hiç kendi kendine diyet mi yapılırmış? Spor kısmına gelince bir spor salonuna gitmen gerekiyor. Sportmen, eğitmen birisiyle beraber antrenman yapman gerekiyor. Öyle kendi kendine olur mu canım? Olmaz ki hiç. Yani bunu yapmamalısın bence. Kesinlikle hiç sağlıklı değil. Keşke yapmasaydın. Neden yaptın ki? Of.